Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkürler. Arkadaşlar bugün nasıl bedava Robux kazanırsınız onu göstereceğim şimdi. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, bu parkuru bitirseniz biz size otomatik olarak Robux'unuzu veriyoruz arkadaşlar. Oyun Discord linkimizi ve oyun linkini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada parkuru bitirdikten sonra buradan Respawn alıyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle fotoğrafınızı çekiyorsunuz ve Discord sunucumuzdaki kanıt yerine atıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Ee, ikinci yönteme hemen geçelim. Evet arkadaşlar, parkuru bitirdikten sonra buraya atabilirsiniz. Zaten fotoğraflar mevcut şekilde gösteriliyor. Şimdi ikinci yöntemi hemen gösteriyorum. İkinci yöntemimiz de bu arkadaşlar. Arkadaşlar sunucumuzda arkadaşlarınızı davet ederek Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten orada kurallarda da belirttiğim gibi bir davet bir Robux, on davet on Robux arkadaşlar, yüz davet yüz Robux, on bin davet on bin Robux. Öyle arkadaşlar, biz veriyoruz, merak etmeyin zaten. Yaparsanız veririz arkadaşlar. Şimdi diğer yönteme geçelim. Evet arkadaşlar, artık videolarımın altına yorum yapanlara da Robux vermeye başladım. Siz de yorum yaparak videolarımın altına yorum yaparak Robux kazanabilirsiniz. Bu videonun altına iki tane böyle yorum yapana çekiliş yapacağım arkadaşlar. yirmi beş Robux çekiliş. Katılmak isteyenler böyle aynı şekilde yazsın. Çekilişi bir son-, sonraki videoda açıklayacağım. Videonun bazı yerlerinde heyecanlanmışım, o yüzden fazla iyi anlatamamışım, kusura bakmayın. Kanalımın içeriklerini beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bay bay.